Merhaba, Herkes için Psikolojik Destek'ten Zümrüt bizimle. Nasılsın Zümrüt?
Merhabalar, iyiyim. Çağrı Hocam, siz nasılsınız?
Teşekkürler, ben de iyiyim. Zümrüt vaktini ayırıp bizim bazı sorularımızı yanıtlayacak. Bizimle deneyimlediği birlikte çalışma hakkında. Birlikte çalışmadan önce Zümrüt, Mühim Olan hakkında fikirlerin nelerdi? Ne düşünüyordun?
Ben Mühim Olan'ı Türkiye Girişimcilik Vakfı aracılığıyla bulmuştum. Orada mentorluk verebilecek kişilerin listesi vardı. Tuğba Hoca'ya ulaşmıştım. Oradan da Mühim Olan insanlığı keşfetmiştim. Öncelikle ilk mail attığımda Tuğba Hoca çok hızlı bir dönüş yapmıştı. İş dünyasında ya da girişim dünyasında bu çok gördüğümüz bir şey değil. O yüzden çok mutlu olmuştum. Çok hızlı bir şekilde organize olduk. Hemen görüştük. Sonrasında neler yapabiliriz diye konuştuk. Öncesinde de hani web sitesini incelemiştim. Orada da böyle bir girişim olmasına çok mutlu oldum açıkçası. Çünkü hani sosyal girişim ya da girişim dünyasında destek bulmak bazen zor olabiliyor. Daha doğrusu spesifik destek bulmak. Yani kendi ihtiyaçlarına özel destek bulmak zor olabiliyor. Çünkü hep programlar genel çerçevede açılabiliyor. O yüzden böyle bir noktayı denk gelmekten mutlu oldum. Sonrasında da açıkçası hani mail atarken o kadar hızlı bir dönüş alacağımı hayal etmemiştim. Bir mail atalım bakalım hani birkaç yere neler olacak dedim. Tuğba Hoca da hemen dönünce çok hızlı bir şekilde iletişime geçtik.
Sağ ol. Peki sizin farkında olduğunuz, Mühim Olan'la çalışmadan önceki sorunlarınız ve durumunuz neydi sizce?
Şöyle, biz Mühim Olan'la çalışmadan önce tam galiba 2 yılımızı doldurmuştuk. İlk 2 yıl zaten hani bir girişim için çok başlangıç, bu bebek adımlarının olduğu bir dönem oluyor. Sonuçta her girişim ya da bir yer ya da insan normal bir gelişim sürecinden geçiyor. Bizim için de öyleydi. Mühim Olan'la çalışmadan önce biz zaten sürdürülebilir gelirimizle ilgili çalışmak istiyorduk. Bununla ilgili araştırmaya geçmiştik. Hani bir mentörlük çalışması yapmak istiyorduk. O yüzden bizim çözmek istediğimiz durum buydu. Sürdürülebilir gelir. Bununla birlikte çekirdek ekibin organizasyonu, işte görev dağılımlarıyla ilgili daha iyi nasıl çalışabilirizdi? Çünkü ben psikolojik danışmanım hani lisans olarak.
Doğal olarak da işletme ve benzeri konuları çok hakim değilim, bilmiyorum. Onları öğrenmem gerekiyordu. Ekibimin de aynı şekilde güçlü yönlerimiz neler, zayıf yönlerimiz neler, bunları nasıl ikisini dengeleriz, nasıl kullanırız? Bunları öğrenmek istiyorduk.
Teşekkürler. Herkes için Psikolojik Destek benim dahil olduğum ilk aslında Mühim Olan kapsamındaki, daha doğrusu Mühim Olan'la beraber dahil olduğum ilk projeydi ve benim için de çok heyecanlı ve öğreticiydi. Çünkü bir şeyleri yerinde görmek ve onları senin de az önce söylediğin gibi yani şu çalışmadıysa neden çalışmadı, nasıl bakmamız lazım, onları da yaparak tekrar deneyimlemek benim için de ilginç ve öğretici bir süreç oldu diyebilirim. Peki çalışmadan önceki beklentileriniz neydi? Yani ne olacağını tahmin ediyordunuz?
Şunu tahmin ediyorduk. Dediğim gibi bu konuda öğrenmem gereken kendi adıma hem de ekibim adına çok fazla şey vardı zaten. Bunun farkındaydık. Hani yolun daha başında gibi. Daha doğrusu hani yaptığımız birçok şey var ama neyi yapıyoruz? Adlandırmaya ihtiyacımız vardı aslında. Neyi yapabiliyoruz, neyi yapamıyoruz? Ya da yaptığımız şeyin bilimsel karşılığı ne? Bunlar çok önemli. Hani herkes kendi alanında uzman çünkü. Doğal olarak hani insan hayatın içerisinde ve bir girişimin içerisinde birçok alandan birçok iş yapmak durumunda kalıyor. Ama farkında olmadan yaptığımız işler çok uzun sürüyor bu sefer. Onu öğrenmek, yaparak öğrenmek de biraz sürüyor. O yüzden biraz kavramsallaştırma ihtiyacımız vardı. Bunu öngörerek başladık. Onun dışında hani sürdürülebilirlikle ilgili eylem adımlarının daha sağlıklı kurulması. Çünkü bazen belki de biz bir önceki adım, yani bir sonraki adımı önce atıyorduk. Bunu bilmiyoruz. Sonra geriye dönüp tekrardan revize etmemiz gerekebiliyordu. Ama biz o adımları öğrenmek istedik. Bilimsel tarafını öğrenmek istedik. Bunları öngördük.
Çok teşekkürler. Ya sence Mühim Olan hangi konularda yardımcı olabildi? O olduysa ne kadar oldu?
Tam da bu söylediğim ihtiyaçlar üzerinden yardımcı oldu. Çünkü bana göre, bana kalırsa ben şeyi anladım. Yani işletme ve dallarının, işte pazarlama vesaire bu kavramların önemini biraz daha anladım. Çünkü zaten daha çalışmaya ilk başladığımız zamanlar neyi bilmediğimi fark ettim önce. Bence bu çok önemliydi. Onun dışında dediğim gibi normalde gerçekten hani yaptığımız bir şeyin kavramsallaştırılması nedir? Aslında bunlar nasıl oluyor? Çünkü Biz psikolojide de böyle deriz. İnsan kendi yaşarken, kurumlar da böyle. İçeride yaşarken sanki sadece kendisi bu sıkıntıları yaşıyor gibi sanıyor. Ama hiç öyle bir şey yok. Böyle bir şey mümkün değil. Dünyada milyonlarca insan olarak yaşıyoruz. Biz de kendi girişimimizin, kurumumuzun içerisinde aslında diğerleri de neler yaşıyor, ne oluyor? Çünkü bilim bununla birikerek geliştiği için aslında bilim ne diyor? İşte işletme ana bilim dalı ne diyor bunu? Ya da pazarlama ne diyor? Daha çok kavram var bilmediğim, öğrenmediğim. Neyi bilmediğimizi gördük. Neyi bildiğimizi gördük. Ne yaptığımızı gördük. Onun dışında ben kendi adıma biraz daha bilimsel açıdan daha fazla bu konuda doymaya ihtiyacım olduğunu fark ettim. Bununla ilgili yüksek lisans araştırmasına başladım mesela. Çünkü bu işi yapacaksak tam yapalım istiyorum. Daha çok öğrenmeye ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Bunları fark ettik, bunları öğrendik.
Teşekkürler. Peki öncesinde ve sonrasında Mühim Olan'la ilgili fikirlerin değişti mi?
Öncesi, şöyle başladığımızda şimdi tabii ki doğal olarak bir web sitesinden ya da sosyal medyadan araştırdığımızla birlikte çalışırken gördüğümüz her yer için farklılaşıyor. Birlikte çalışmaya başladıktan sonra aslında benim o ilk hız dediğim şey yine devam etti. Çok planlı, programlı, hızlı bir şekilde ilerlemek çok güzeldi. Çünkü bence en önemli noktalardan biri bu oluyor. Organize olamadığımızda zaten görüşme ayarlayamazsak, sistemli ilerlemezsek diğer aşamalara geçemiyoruz bile. Sistemli ilerledik. Onun dışında zaten hani görüşmelerimiz de şey olmadı. Şunu düşünmüştüm öncesinde. Acaba çok mu bilmediğimiz şey var? Acaba anlamaz mıyız gibi düşünmüştüm ama tam da bizim ihtiyaçlarımıza yönelik çalıştık. Yani mühim olanın bize anlatım biçimi bizim anlayacağımız şekildeydi. Bu benim için önemli. Sonuçta çünkü biz farklı alanlardan insanlarız. Ama bizim direkt bizim vaka üzerinden anlatıldığı için ve konuşulduğu için biz anladık. Ya da onlar da direkt her şeyi, hani sizler direkt o vaka üzerinden, bizim üzerimizden sorduğunuz için anlamak daha kolay oldu. O yüzden hani girerken ve çıkarken bunları fark ettim, düşündüm. Sistemli çalıştık. Onun dışında hızlıydık. Hızlı organize olduk. Herkes organize olmaya hani istekli bir şekilde devam etti. Ve bizim anlayacağımız şekilde anlatıldı. Benim başta düşündüğüm acaba hani kavramsal olarak sıkıntı yaşar mıyız diye yaşamadık.
Bunu duymak güzel oldu. Peki beklentileri karşıladık mı sence?
Evet, dediğim gibi aslında beklentim ne bildiğimizi ve bilmediğimizi öğrenmekti. Çünkü sürecin başında da konuşmuştuk. Hani sizler de aktardınız. Hiçbir alan sonuçta bir mentörlük ya da bir danışmanlık çalışması sizi alıp bambaşka bir yere götürmez. Sadece öğretir ve sonra alın bunu devam edin. Biz psikolojik danışmanlıkta da böyle yapıyoruz. Bu da bir danışmanlık çünkü. Hani biz o insanın hayatını komple değiştirmeyiz. Biz onunla beceri katarız. Hani bir alet çantası hazırlarız birlikte danışanla. Aynı şekilde biz de burada aynı şeyi yaşadık. Yani belki bu süreci bilmek de kolaylaştırdı. Çünkü bazen insanlar çok büyük olmayacak beklentilerle gelebiliyor. Böyle bir şey değil burası. Buradan ne bilip ne bilmediğimizi fark etmek güzeldi. O yüzden ben de zaten başta bunu bekliyordum. Şu anda artık süreç tamamlanırken de neleri bilmediğimi daha çok gördüğüm için daha çok araştırıp daha çok öğrenmeye ihtiyaç duyduğumu düşünüyorum ve dediğim gibi o yüzden yüksek lisans vesaire bunlara bakmaya başladım. İhtiyacımı da fark ettim. Aslında en büyük katkı buydu. İhtiyacımın ne olduğunu isimlendirmek, bu çok önemli. Yoksa ihtiyacımızı anlamazsak bireysel olarak da kurumsal olarak da onu bulamayız zaten. Bunu fark etmiş olmak benim için yeterliydi.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.